Amerika'dan herkese selamlar, sevgiler. Ee, geçen pazar video yayınlayamadım. Hem moralim bozuk, tadım tuzum yok. Ee, işlerin de tadı yok. Bir de bir şirket var. Ee, bin dolarımı alamadım. Beni oyalayıp duruyor. Nasıl olacak bilmiyorum. Amerika'da adalet var diye biliyorum ya, dur bakın bin doları alamadım. Beni oyalayıp duruyor. Ee, geçen hafta askerlikten bahsetmiştim. Bir unuttuğum bir anı var. Onu da anlatayım. Ee, işte o e, tesisin e, en büyük rütbelisi bir Amerikalı albay var. Bir de Türk albay var. Tabii bizim Türk albayın pek yüzünü görmezdik. Öyle söylenirdi ama pek göremezdik. Belki bir sefer, belki iki sefer gördüm. Onun dışında bölüye bakan bir e, bölük komutanımız var. O da bir sabah bazen işte içtimada olur. Onu da çok zaman yüzünü görmezdik. O da odasında mıdır artık, başka yere mi gidiyordur, tesise mi gidiyordur bilmiyorum. Ee, işte beş altı ay iyi geçti. Ee, bizim binbaşı vardı, bölük komutanı. O gitti, bir yüzbaşı geldi. Yüzbaşı geldi, iki gün sabretti. İki gün sonra sabah içtimasında bize iyi bir fırça kaydı. Neymiş? Yemekhaneye biz e, lambur lumbur gidiyormuşuk. Başıboş gidiyormuşuk. Olmaz. Biz burada Türk askerini temsil ediyor. Katiyen olmazmış. İyi. Ne olacakmış? E, nizami gidilecek. Kardeş, e, biz o güne kadar yemekhaneye biz e, tek kişi, iki kişi, üç kişi gidiyor. Zaten Amerikalıların yemekhanesi. Diyelim ki öğlenleyin diyelim ki on ikiden üçe kadar açık, tamam. Sen diyelim nöbetin var on iki iki. Tamam, nöbetten geldikten sonra yemeğe git. Veyahut da bir üç. Tamam, gitmeden yemeğini ye, nöbetine git. Ee, geldiğin zaman da bir kişi git, iki kişi git. Arkadaşlarına göre yani onun bir şey istiyordu. Zaten kapıdan giriyorsun, self servis. Kim önce girdi? Tamamdır. Arkadaki isterse albay olsun takip etmek zorunda. Kardeşim bir hani bölümümüzde bilmiyorum altmış yetmiş kişi var mıydı yok muydu? Ee, bir ileride çanak vardı. Bir altı yedi kişi mi kaç kişi orada nöbet tutuyor. Ee, bir de işte otobüs giderse çarşıya otobüse de bir refakatçi oluyor. Onun dışında da işte kaç kişi varsa işte o anda kırk kişi mi kırk beş kişi mi bilemiyorum. Ee, çift sıra olduk. Çift sıra uygun adım marş.
Böyle bağırıp çağırmıyor, ortalığı da havaya kaldırmıyor. Ama uygun adım rap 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 gidiyor. Yemekhaneye gittik. Ya yemekhanenin kapısına bir dayandık. Lan kırk kişi mi, kırk beş kişi mi? Ee, gelen Amerikalı kapıda kalıyor. Bekliyor. Biz bitecek de kırk kişi yemek alacak da ondan sonra sıra ona gelecek. Kardeş iki gün iyi sürdü. İki gün sonra iptal oldu. Herhalde Amerikalılar mı şikayet etti? Ne gördüyse iptal oldu. Adamlar yemek yiyemeyecek. Beklemeye sabır. On, artık yarım saat mi bir saat mi bizi bekleyecek. kırk kişi bitecek de adama sıra gelsin. O iptal oldu ya, bizim yüzbaşı yine öğütlerine devam etti. Neyi mesela? İşte her zaman derdi biz Türk askerini temsil ediyor. İşte şöyle olak böyle olak. Güzel bir şeyler. İşte dondurma alıyor. Bakıyorduk Amerikalılar kahve fincanına dolduruyor. Lan biz sivilde dondurma mı yedik? Yemişiktir de öyle şey gibi değil. Biz de kahve fincanına dolduruyor. Yok böyle olmazmış. Ne olacak? Don, dondurmayı dondurma külahından yiyin. Dondurma kaplarına doldurun. Bir de neyi? Ee, işte etimiz normal köylü kardeş, eti hambur humbur yok. Bulmuşuk daha ne? O da olmaz. Neyi? Çatal bıçak kullanacaksınız. Lan çatal mı? Biz nereden bile kardeş? O zamanında bebelikten olur. O saate kadar çatalı bıçağı kullanmamışık da biz et oldu mu et zaten e, elimizden yerdik. Zaten et eksik olmaz orada. Kardeş öyle yemekhaneydi ki ben daha görmedim. Her şey var. İşte yüzbaşımız öğütlerini vermeye devam ediyordum. Neyse kardeş e, hep dedim ki acaba diyorum keşke diyordum beni burada bıraksalar. Bana bir de maaş verseler. Ha, emekli olana kadar çalışırım diyordum burada. Ekmek elden, su gölden. Zaten askerliği de severdim. Kardeş e, diğer türlü işte düşünüyorum lan şimdi e, askerlik bitiyor gideceğim, iş bulur muyum bulamaz mıyım? E, daha önce bahsettiydim önceki videoda Aslan Murat'ın yanına gitsem beni işe alır mı alır. Ama kardeşim şöyle bir şey var. Şimdi askerden önce aldığım gecekondudan işe gitsem iki otobüs git iki otobüs gel. Ha, ona çözüm bulunur. Bir tane bisiklet ya da mobilet alırım ondan gider gelirdim. Ee, ondan sonra sıkıntı ne? Kardeş şimdi sabah kalkacağım aç aç. Bak kim bir şey, kimse yok evde. Kim bana ne hazırlayacaksa ne yiyeceğim. Akşam yorgun argın geleceğim yine öyle. Hazır isem zaten aldığım para gitmez. Ee, o sıkıntı var. Bir en büyük sıkıntı ne? Ee, Aslan Murat'ın orada çalışsam, mesela yaşım büyütürken de çalıştıydım. Sigorta yok. Sigorta yok, maaş da düşük. Yani e, hiçbir sosyal güvencen yok. Mesela adam üç sene çalıştın, beş sene çalıştın. Tamam arkadaş yarın gelmediyse bitti. Tazminatın yok, izin paran yok, bir şey yok.
Yarın bir tane ters kalktı. Morale bozuldu. Hadi arkadaş, hadi gittiyse bitti. Ee, benim gözüm onun için şantiyede. Hani askerden önce de şantiyede çalıştığım için benim niyetim şantiyede çalışmak. Acaba şantiye işi bulur muyum? Şimdi şantiye olursa tam bana göre. Yani e, bekarsın, kimsen yok, yatacak yerin yok. O zaman en güzeli şantiye. Niye? Sabah kahvaltını veriyor şirket. Öğlen yemeğini, akşam yemeğini veriyor. Yatacak yeri veriyor. Ee, arkadaşlarına e, kazino dirdik. Bilmiyorum başka bir şey unuttum. Başka bir şey mi diyorlardı? Kazino diyorduk sanki. E, gidiyorsun arkadaşlarına mesela yemek yediğin yerde televizyon koymuşlar. Televizyon izliyorsun. O tam bana göreydi. Ben onu arıyorum. Acaba askerden sonra bulur muyum, bulamaz mıyım? Böyle kendi kendime düşünüyorum lan nasıl olacak? İş bulamazsam ne öleceğim, ne edeceğim? Vallahi düşünsen de düşünmesen de sayılı gün çabuk bitiyor. İnsanın ömrü bitiyor ki kaldı ki sayılı gün. Askerlik bitti ha. Kayseri'ye vardım. Şimdi Kayseri'ye vardım. Niyetim ne? Ya işte gurbete gidersem bir daha acaba ne zaman gelirim? İşte askerden gelmişken Kayseri'yi bir gün veya iki gün gezeyim. Şimdi bacım var. Bacımın evine gitsem e, bacımın yeri iyi değil. Kaynanası bir de eniştemin bacıları iyi davranmıyor. Bacım zaten gidecek yeri arıyor. Bacım bana diyor abim şöyle böyle. Lan yerim yok ki ben ne yapayım bacıma? Bak şimdi iki güne bir ararım bacımı. Her gün veya iki güne bir bacımı ararım. O zaman ne arayabiliyor, ne o beni arayabiliyor. Yeri de rahat değil. Abi abi de abinin elinde bir şey gelmiyor. Benim yatacak yerim yok. Benim evim yok ki, barkım yok ki ben ne öreyim? Teyzemgile gittim. Şimdi teyzem, ben bebeliğimden beri, benim bacım teyzemden iç içeyik. Yani bize gelir giderlerdi. Benim adam, annem biraz beceriksiz. Gelirdi bize. Beçareydi annem de. O gelirdi işte yemek yapardı. Beceri güzel yapardı yemek. Beraber girdik giderlerdi. Teyzemden ebem de rahmetli. Ee, anne, annem vefat edince de oğlum dedi, annen öldüyse dedi ben varım. Teyze demek ana yarısı demek. Teyzem aklıma geldi. Dedim işte aklımca diyorum ki iki gün giderim teyzemgilde yatayım. İki gün sonra İstanbul'a gideyim. İşte askerden önce yanında çalıştığım e, Ali amcamın vardı. E, amcamın oğlu da ben benden yaşça çok büyük. Amca amca derdim. Ali Keleş. Tabii bu Ali Keleş'ten daha önceki videomdan bahsettiğim Ali Keleş aynı değil. Bizim sülalede Ali Keleş çok. Belki on tane rahat çıkar.
Teyzemgile gittim. Öğlen üzeri neyse teyzemgile gittim. Hava kararmak üzere. Lan bunun şimdi iki tane oğlu var. Bana hayır etmiyor arkadaş. El hareketleri, laf dokundurma, bir şey de edemiyorum. Bir şey de diyemiyorum. Misafir gitmişim. Teyzem de bir şey demiyor. Yapma oğlum yapma diyor ama sanki lan şunu şeydin diye. Bunu kovalayın da geçsin der gibi. Kardeş baktım ki yani uykusuzum. Bak Diyarbakır'dan askerden gelmişim. Yol, yol yorgunluğu var, uykusuzum. Yatacağım. Bekliyorum ki böyle bir yatak sersinler de yatayım. Ama çocuklar hayır etmiyor. Teyzem de bir şey demeyince kardeş artık baktım ki bana hayır etmeyecekler. Bana dirlik vermeyecekler. Çıktım oradan. Teyzemgilden çıktım, dışarı bir çıktım ki kardeş havada kararmış. Ortalık çatayaz. İşte benim askerden önce aldığım gecekonduya gittim. Gitmeden de işte kirbit aldım, mum aldım. İçeriye gittim kardeş, eve girdim odaya. İşte bir tane teneke soba, ona dokunmamışlar. Önceden kontrol ettiydim gelince askerden. Ona dokunmamışlar. Bir de yataklar var da dandik yataklar. Ee, şimdi benim babam dilenirdi. İşte e, kazak mazak, eski kazak mazak getirirsem annem onlar bize de büyük mesela. Annem onları sökerdi, deperdi bir şeye. Ya bir yastık ya bir e, minder, ondan bir şey icat ederdi. Araya vermezdi yani. Yakacak bir şey de yok. Önceden başıma onların geleceğini bileydim. Bir biraz benzin menzin bir şey alırdım. Akşama kalmazdım. Neyse kardeş, o çıkardım, yastığımı söktüm, bilmiyorum minderimi söktüm, içinden orlanları çıkardım, sobaya deptim. Çakmağını şeyle kirbidene uğraşıyorum uğraşıyorum, yanmıyor. Yanıyor gibi oluyor. Yatağa giriyorum. Lan buz, yanmıyor. Sabaha kadar bilmiyorum, beş sefer mi denedim, on sefer mi denedim. Sobayı yakmaya çalıştım ama o da bir türlü yanmadı. İnat, inat. Ee, topraktan, pirketten iki oda, üstü toprak artık e, kışın damlamış mı, nemlenmiş mi, altı ay geçince nemlenmiş mi bilmiyorum. Yatağa giriyorum, elbiselerine giriyorum. Böyle yorganı da üstüme çekiyorum şöyle ama böyle titriyorum. Şu cenin vaziyeti midirler? O şekilde böyle toplanmışım kardeş, titriyorum. Lan kardeş sabah olmuyor ki olsun lan. O bir gün var ya sanki bana bir sene gibi geldi. Sanki bin gün gibi geldi. Ya titriyorum sabaha kadar. Bir yandan uykusuzum, yorgunum, uykusuzum. E bir yandan da titriyorum, soğuktan yatamıyorum. Demek ki diyorum arkadaş, yiyecek ekmeğim varmış. Saati uyusam, uyusam kesin donardım. Yiyecek ekmeğim var ki uyumamışım ama sabaha kadar titredim arkadaş. Sabaha kadar ya affedersin it gibi titredim. Böyle yorganı tutuyorum.
Gene bazen titriyorum. Lan gözüm şeyde camdaki lan acık tabak olsa da şişsem. Gün ışıdı ışıyacak. Kardeş zor bela kaçtım. Terminale zor bela kaçtım. Terminale gittim isem e, İstanbul'a vardım. İstanbul'a bu daha önce yanında çalıştığım Ali amcamın yanına vardım. Amca dedim durum böyle böyle. Ben dedim işe ihtiyacım var. Bana dedim bir iş ayarla. Kendisi de ben buraya gelince e, haberim oldu. Rahmetli olmuş. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. İyi adamdı. Bir hafta evinde kaldım. Bana ne zor sundu, ne bir laf dokundurdu, ne bir şey etti. O da, o da yengem de, sürme yengem de. Bir hafta sonra geldi, Kadim dedi sana bir iş buldum. İyi. Gittik kardeşim Kavacık'ta, İstanbul Kavacık'ta. Daha önce orada bir çalıştık. S T F olarak çalıştık. Herhalde onun devlet o koğuşları devir mi etmiş, ne etmiş bilmiyorum. Başka bir şirket. Orada ufak tefek yolları molları ölçüyorlar. Gittim arkadaş, orada çalışmaya başladım gene şenör olarak. Bilmiyorum üç ay mı, dört ay mı tam kestiremiyorum. Çalıştım. Gene bir gün baktım öğlen saati. Benim amcaoğlu gelmiş. Ali abim. Kadim dedi Libya'ya gider misin? Amcaoğlu dedim nereye, ben nereye desem ben giderim. Ben dünyanın her ucuna giderim. Benim için değişen bir şey yok ki. Ha burada ha başka yerde. Beraber şeye gittik. Ee, holding mi diyorlar, şirket mi diyorlar işte. O zamanın e, herhalde Türkiye'de ilk ikiye ya da üçe giren bir firma. Sezai Türkeş, Fevzi Akkaya. Gittik işte merkezine gittik amcam oğluyla beraber. Gittik. Tamam dediler, e, pasaportunu getir, seni gönderecek. Bir de seviniyorum ki. Kayseri'ye vardım, hatırlamıyorum üç gün mü beş gün mü kaç günde pasaportu çıkardım. E, şirkete gittim. Ver elini Libya. Libya'ya ayak bastım arkadaş. Libya'ya ayak bastık da şimdi ben bunu e, Libya hayatı bir arkadaş istediydi, Libya hayatını anlat. Kardeş on dört on beş dakika olmuş. Ee, bunu başka zaman anlatayım Libya'yı ki. Yoksa Libya'ya gitsem beş sene de orada kaldım. Tövbe bitmez bu. Ee, tekrardan selamlar, sevgiler. Diyeceğim o ki arkadaşlar, e, dünya iyi insanların üstünde dönüyor. Öyledirlerdi. Yani bu dünya dönüyorsa iyi insanların sayesinde dönüyordirler. Bilmiyorum aslı var mı yok mu ama ne diyeyim. E, iyi, çok iyi insanlar da var. Bu akrabalarım içinde de olsun, yabancılar içinde de olsun. Yani çok iyi insanlar var. Kötüler olduğundan az ama yani iyi insanlar az ama var. Var.
Keşke onlar da kötüler kadar çok olsa. İşte hele bu devirde. Yani öyle iyi insan kolay kolay bulunmuyor. Herkes menfaat peşinde. Herkes aa, alavere de alavere peşinde. Bilmiyorum arkadaşım ya. Belki bana öyle denk geliyor. Belki siz size iyileri denk geliyor. Bilmiyorum. Ne diyeyim? İşte öyle iyi insanların, insanlara ışık olan, insanlara yön veren, hayatına yön veren insanlar e, olması çok iyi bir şey. Onun sayesinde Libya'ya gittim. Amcaoğlunun sayesinde İstanbul'da işe girdim. Amcaoğlunun sayesinde Libya'ya gittim. Kendisine ne diyeyim? Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Sizlere de hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağ olun, var olun. Haftaya görüşmek üzere. Bye.